Evet, bugün Antalya Belek'te Gloria Golf sahasındayız. 30 yıldır ilk defa bölgeye kar yağdı. Hepimiz şoktayız. Bütün golfçüler şokta. Burada bu hafta dünyanın en büyük golf turnuvalarından birisini yapacaktık. 20 ülkeden 228 golfçü, sporcu bu hafta burada. 80 bin euroluk para ödülü için yarışacaklardı. Fakat dün maalesef kardan dolayı iptal ettik. Bugün turnuvanın ilk resmi roundu olacaktı. Muhtemelen bugün de iptal etmek zorunda kalacağız gibi gözüküyor. Belek bölgesindeyiz, Antalya Belek'te. Kar dolayısıyla bütün golf sahaları kapandı. Bildiğim kadarıyla birçok futbol kulübü de şu anda Belek'te. Onlar da çok ciddi zorluklar yaşıyorlar. Sahalar Türkiye'de aslında dünyaca ünlü, 6 defa Avrupa şampiyonu olmuş Simon Dyson, Bayanlar Avrupa şampiyonu olmuş 3 defa Carly Booth, bir defa şampiyon olmuş Simon Thorsten, Damien McCrane gibi dünyaca ünlü golfçüler de aslında bu hafta burada. Onlar da bu atmosfere şahit oldular. Yani inşallah Önümüzdeki günlerde bu hava düzelir.
Düzelir.
Böylesine büyük oyuncuları herkes izleme fırsatı bulur burada. Gördüğünüz gibi golf sahaları yapıldıktan sonra ilk defa 1993.